Cumhurbaşkanı Erdoğan, Brezilya ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, terörsüz Türkiye hedefine ulaşmaya yaklaştığını söyledi. Cumhurbaşkanı Suriye'den Amerikan askerlerinin çekilme ihtimalini ve olası sınır harekatını değerlendirdi. Tüm olasılıklara hazırlıklıyız dedi. Erdoğan, başkan değişimi sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasının değişip değişmeyeceği yönündeki soruyu da yanıtladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Brezilya dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan terörle mücadeleye ilişkin konuştu. Terörsüz Türkiye hedefini hatırlatarak hedefimize ulaşmamıza az kaldı dedi.
Bölgemizdeki gelişmelere göre terörle mücadele stratejimizi yeniliyoruz. Terör örgütünün istismar zeminini ortadan kaldırmaya yönelik sosyal ve ekonomik politikalar geliştirdik ve özellikle dezavantajlı bölgelerde yaşayan insanlarımızın mağduriyetlerini gidermek için tarihi nitelikte adımlar attık. Eğitim, iş imkanları ve sosyal hizmetlerin güçlendirilmesini bu bağlamda özellikle ele aldık. Terörsüz Türkiye hedefimize ulaşmamıza az kaldı. Soruna tüm yönleriyle odaklandık ve çözmeye azmettik.
Erdoğan Suriye'nin kuzeyine olası harekatı da değerlendirdi. A B D'de başkan değişikliğinin bölgedeki duruma bir etkisinin olup olmayacağı yönündeki soruyu yanıtladı.
Suriye'nin kuzeyi Amerika'nın desteklediği P K K, P Y D, Y P G tarafından işgal edildi. Sınırlarımızın ötesinde sürekli ülkemize yönelik milli güvenlik tehditleri oluşturan yapılanmalara kesinlikle tahammülümüz yoktur. Bu konuda ne kadar net ve kararlı olduğumuzu bugüne kadar tüm muhataplarımıza ilettik. Yeni muhataplarımıza da bu yaklaşım tarzımızı, hedefimizi net bir biçimde anlatırız. Biz terörle mücadelemize devam edeceğiz. Amerika'nın Suriye'den çekilmesinin oluşturacağı yeni duruma da, mevcut gerçekliğe de Türkiye olarak biz hazırız.
Gazze'deki son durumda Erdoğan'ın gündemindeydi. A B D Başkanı Trump'ın savaşları bitirme söylemini hatırlattı.
Trump döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'ya ilişkin tavrı ve tutumunun nasıl olacağını yeni başkan göreve başladığında göreceğiz. Biz Sayın Trump'ın savaşları bitirme söylemine inanmak istiyor, bu yönde adımlar atmasını bekliyoruz. Bizim Gazze'de yaşanan insanlık krizi, İsrail sorunu ve genel olarak Orta Doğu'ya ilişkin tavrımız ortada. Bölgede savaşın sona erdirilmesine dair fikrimizi ve kararlılığımızı kendileriyle telefon diplomasisinde paylaştık. Bundan sonraki süreçte de paylaşırız.